12. sınıflar merhabalar. Biliyorum YKS sürecinde sınava hazırlanıyoruz ama ağırlıklı ortaöğretim başarı puanı da bizim için önemli. O yüzden karşınızdayım. Ne yapacağız bugün? Yazılıya hazırlık sorularını çözeceğiz. Hadi bakalım, hemen birinci sorudan başlıyoruz. Logaritma 2 tabanında 8 artı logaritma 16 tabanında 8 artı logaritma kök 3 tabanında 27 eksi logaritma 1978 tabanında 1. Arkadaşlar ne yapacağız? Logaritma 2 tabanında 8 yerine logaritma 2 tabanında 2'nin 3. kuvveti artı logaritma 16 tabanında 8 yerine 2 tabanında 2 üzeri 4 2 üzeri 3 diye yazdık. Artı logaritma 3 tabanında 1 bölü 2. kuvveti ve 3'ün 3. kuvveti yazdıktan sonra en son terim logaritma 1978 tabanında 1 oldu. Arkadaşlar ne yapıyorduk? Eğer tabanla üstteki ifade aynı sayı ise üstteki ifadenin kuvveti pay, alttaki ifadenin kuvveti ise payda oluyordu. Yani logaritma 2 tabanında 2 üzeri 3 sayısı 3 bölü 1'den 3. Artı logaritma 2 üzeri 4 tabanında 2 üzeri 3 sayısı 3 bölü 4 artı logaritma 3 üzeri 1 bölü 2 tabanında 3 üzeri 3 sayısı 3 bölü 1 bölü 2 eksi logaritma 1978 tabanında 1 sayısı ise 0'a eşitti. Ne yapıyoruz? Buradaki 4 işlemimizi hemen yapalım. 3'ü aynen yazdık. Artı 3 bölü 4 artı 3 bölü 1 bölü 2'den 6 çıkar. 6 ile 3'ü topladığımızda 9. 9 kere 4 36, 3 daha 39 bölü 4 olarak sonucumuza ulaştık. Evet, ikinci soruya geçiyoruz. İkinci soruya baktığım zaman x üzeri logaritma 2 tabanında 3 artı 3 üzeri logaritma 2 tabanında x eşittir 18. Burada kuralımız vardı, hatırlayın. A üzeri logaritma b tabanında c ifadesinde c ile a yer değiştirebiliyorlardı. O zaman ne yapalım? Bu ilk denklemdeki x üzeri logaritma 2 tabanında 3 ifadesindeki 3 ile x'i yer değiştirdik. Ne oldu? 3 üzeri logaritma 2 tabanında x artı a aynısından var hocam. 3 üzeri logaritma 2 tabanında x eşittir 18 oldu. Bunlar aynılarsa ne yapacağız? Toplayacağız. Toplarsak 2 tane 3 üzeri logaritma 2 tabanında x sayısı 18'e eşit olur.
Hadi bakalım sadeleştirelim. Buradaki 2 ile 18 sadeleşirse kaç kalır? 9 kalır. 9 sayısının 3'ün karesi olduğunu biliyorum ben. Eşitliğe baktığımda eşitliğin son durumu ne oldu arkadaşlar? 3 üzeri logaritma 2 tabanında x eşittir 3 üzeri 2 oldu. Tabanlar aynıysa üstler de eşittir. O zaman logaritma 2 tabanında x sayısı 2'ye eşit oldu ve logaritmanın tanımına göre bu 2'yi diğer 2'nin tabanı olarak yazarız. Ne olur? Logaritma gider ve x eşittir 2'nin karesinden 4 sonucuna ulaşmış oluruz. Hemen hızlıca 3. sorumuza geçiyorum. Evet, 3. soruya geldik arkadaşlar. 3. soruya baktığımızda ne diyor? Logaritma 2x'e eşit, logaritma 3y'ye eşit, logaritma 5z'ye eşit. Bize logaritma 180'in x, y, z cinsinden eşitini sormuş. Arkadaşlar bu çok klasik bir soru. Ne yapacağız? 180 sayısını asal çarpanlarına ayıracağız. 180 sayısını 2'ye böldüğümüzde 90, 2'ye böldüğümüzde 45, 3'e böldüğümüzde 15, 3'e böldüğümüzde 5 ve 5'e böldüğümüzde 1 sonucuna ulaştık. Yani logaritma 180 yerine, logaritma 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 5 yazabiliriz. Logaritmanın özelliğidir. Logaritma a çarpı b ifadesi logaritma a artı logaritma b şeklinde yazılıyordu. Hadi yazalım hemen. Logaritma 2'nin karesi artı logaritma 3'ün karesi artı logaritma 5 olacaktır bu ifade. Logaritmanın yine özelliğinden kaynaklı olarak buradaki 2 sayısı ne olacak? Başa katsayı olarak gelecek. Aynı şekilde buradaki 2 de bunun başına katsayı olarak gelecek. 2 tane logaritma 2 artı 2 tane logaritma 3 artı logaritma 5. Logaritma 2 sayısı neydi arkadaşlar? Logaritma 2 sayısı x'di. Logaritma 3 sayısı y idi. Logaritma 5 sayısı ise z idi. O zaman benim işlemimin sonucu 2x artı 2y artı z olarak bulunur. Dördüncü soruya baktığımda logaritmik bir eşitsizlik var. Ne yapıyorduk? Önce şu arada artı işlemi olduğu için biz bu iki ifadenin tabanı 10 tabanı olduğu için ne yapacağız? Logaritma 5 çarpı x eksi 3 küçüktür 2 dedik. Bundan sonraki adımımızda tabanımız 10 olduğu için ne yaptık? 2'nin altına attık, logaritma gitti. 5 çarpı x eksi 3 küçüktür 10'un karesi yani 100 oldu. Buradaki 100 sayısıyla 5 sayısını sadeleştirebilirim. Bunlar sadeleşir.
Pozitif olduğu için eşitsizlik yön değiştirmez. 100 bölü 5 20'dir. Yani x eksi 3 sayısı 20'den küçük ve buradan da x küçüktür 23 olur. Arkadaşlar logaritmik bir ifadenin tanımlı olması için yazalım hemen. Logaritma fx tabanında gx biçiminde bir ifade varsa ve bunun tanımlı olabilmesi için 3 tane koşulum vardı. Birinci koşulum fx'im sıfırdan büyük olacaktı. İkinci koşulum gx'im sıfırdan büyük olacaktı. Ve son koşulum ise fx 1'e eşit olmayacak. O halde biz burada sadece x eksi 3'ün sıfırdan büyük olma durumuna bakacağız. Hemen bakıyorum. X eksi 3 sayısı sıfırdan büyükse x sayısı nedir arkadaşlar? 3'ten büyüktür. O halde benim x'lerim, çözüm kümesindeki x'lerim 3'ten büyük, 23'ten de nedir? Küçüktür. Bu arada kaç tane tam sayı vardır? Ne yapacağız arkadaşlar? Büyük terimden küçük terimi çıkartacağız. Eşitsizlikte eşitlik olmadığı için eksi 1 diyeceğiz. Yani doğru cevabımız 19 tane olacaktır. Beşinci sorumuza geldik. Beşinci soru yine logaritmik denklemle ilgili. Ne yapacağız? Arada çarpma varsa biz bunu toplam şeklinde yazacağız. Yani ln x kare artı ln y eşittir 3 diye yazdım. Düzenlenmiş halini de hemen şu üst kısma yazıyorum. Ne olur? 2 tane ln x artı ln y eşittir 3 olur. Geldim ikinci denkleme. İkinci denklemde ln x küp bölme olduğu için eksi olarak yazacağız. Eksi ln y kare eşittir 1. Bunun da düzenlenmiş halini yazalım. Ne olur arkadaşlar? 3 tane ln x eksi 2 tane ln y eşittir 1 olur. Hadi bakalım ne yapacağız? İki tane denklem, iki tane bilinmeyen varsa yok etme metodunu kullanacağım. Birinci denklemi 2 ile çarpıp taraf tarafa topluyorum. Ne olur arkadaşlar? 7 tane ln x eşittir 7 olur. Buradan ln x 1'e eşit olur. Ln x 1 ise nedir? X e'dir. Ln x eşittir 1 değerini yerine yazacak olursak nerede yazalım? İlk denklemde yazalım. Şuraya 1 yazacak olursak ne oldu? 2 kere 1 2 çıktı. 2 diğer tarafa hemen yazıyorum. Ln y eşittir 3 eksi 2 olarak geçti. Ve buradan ln y de 1'e eşit çıktı. O zaman arkadaşlar y sayısı da e'ye eşittir. Bana denklem sisteminin çözüm kümesini sorduğu için çözüm kümesini hemen yazıyorum. Nedir? E, Y, E. Evet arkadaşlar, logaritma ile ilgili sorularımızı bitirdik. Şimdi 6. soruya bakıyoruz. Dizilerle ilgili ilk sorumuz. Ne diyor?
Aşağıdaki kurallara verilen ifadelerin bir dizinin genel terimi olup olmadığını bulunuz diyor. Ben burada bir dizinin genel teriminin olup olmadığını bulmak için ne yapacağım? Bakacağız. Kesirli ifadelerde paydayı sıfır yapıyorsa dizinin genel terimi olmaz. Bakıyorum burada bir kesirli ifade var A şıkkında. N-2 demiş. N-2'yi sıfır yapan değer kaç? 2. Dolayısıyla buradaki A2 yani ikinci terim olamaz. O yüzden bu bir dizinin genel terimi olamaz. B'ye bakıyorum. Diyor ki AN eşittir sinüs n çarpı pi. Arkadaşlar burada tanımsız yapan bir değer yok. O zaman nedir? Bu bir dizinin genel terimi olabilir. C'ye bakıyorum. 4n eksi 1 bölü n artı 3. Bu da kesirli bir ifade ama dikkat edeceğiz. Burada paydayı sıfır yapan değer kaçtır? Eksi 3'tür. Dolayısıyla bizde eksi 3'lü terim yok ki. Diziler nereden başlıyor? A1'den başlıyor. O yüzden bu dizinin genel terimi olabilir. D'ye bakıyorum, köklü bir ifade var. Köklü bir ifade varsa ne diyeceğiz biz? Kökün içi negatif olamaz diyeceğiz. O zaman bakalım A1 sağlıyor, A2 sağlıyor, A3 sağlıyor, A4 sağlıyor. Yalnız A5'e baktığımda ve 5'ten büyük terimlerine baktığımda hep karekökün içi negatif oluyor. Arkadaşlar karekökün içi negatif ise bu bir reel sayı değildir. Yani bu bir dizinin genel terimi olamaz. E'ye bakıyorum. Logaritma n artı 1 tabanında n faktöriyel diyor. N yerine 1 yazdım. A1 eşittir logaritma 2 tabanında 1. Bazı öğrenciler karıştırıyorlar. Diyorlar ki hocam logaritma 2 tabanında 1 de tanımsızdır. Hayır değildir. Logaritma 2 tabanında 1 sıfıra eşittir. Bundan sonra n yerine ne yazarsak yazalım herhangi bir tanımsızlık yapan bir değer yok. Dolayısıyla bu da bir dizinin genel terimi olur. F'ye bakıyorum. N eksi 2 bölü n artı 4. Burada paydayı 0 yapan değer kaç? Eksi 4. N değeri eksi 4 alamazdı hocam zaten diyorsunuz. Bu da dizinin genel terimi olabilir mi? Hayır. Bu soruyu bilerek yazdım. Ne olacak? Bu soruda ilk terimi yani A1'e baktığımızda A1 karekök içinde eksi 1 bölü 5 olur. Eksi 1 bölü 5 diye bir reel sayımız var mı? Yok. O zaman bu da dizinin genel terimi olamaz ve sorumuzu bitirmiş olduk. 7. soruya bakıyoruz arkadaşlar. 7. soruda ne diyor? AN dizisinin genel terimi AN eşittir. Eğer n sayısı çift sayı ise 2 üzeri n eksi 1 şeklinde, n sayısı tek sayı ise n kare eksi 3 şeklinde tanımlanmış. Bana A5 artı A6'yı sormuş. A5 için bakıyorum 5 sayısı tek sayı. Nerede kullanacağız biz bunu? Altta. Yani n yerine 5 yazarsam 5'in karesi eksi 3. 5'in karesi 25. 25'ten 3 çıkarsa 22 olur. Hemen A6'yı bulalım. A6'da n sayısı 6 olduğu için yukarıdaki ifadede yerine yazacağız. Yani 2 üzeri 6 eksi 1 olur. 2 üzeri 6 sayısı 64'tür. 1 çıkarsa 63 kalır.
Hemen 22 ile 63'ü topladık. 85 sonucu doğru cevap oldu. Şimdi geçiyoruz 8. soruya. 8. soruya baktığımızda ne diyor? Bize bir dizi vermiş. Bu dizinin hangi terimlerinin değeri tam sayıdır diyor. Arkadaşlar bu bir TYT sorusu gibi. Ne yapacağız? Öncelikle pay kısmını payda kısmına böleceğiz. Yani 2n artı 18'i n artı 1 sayısına böleceğiz. Hadi bakalım kaç defa var? 2 defa var. 2 ile çarptık, ne oldu arkadaşlar? 2n artı 2 oldu. Çıkarttığımızda 16 sayısına ulaştık. O halde bu ifadeyi biz 2 artı 16 bölü n artı 1 diye yazabiliriz. Buradaki n artı 1 sayısı ne olacak? 16'yı bölecek. Hangi değerlerde böler? N sayısına 1 yazarsak 16 bölü 2 8 olur. Evet. N sayısı yerine 3 yazarsak 16 bölü 4. Evet. N sayısı yerine 7 yazarsak 16 bölü 8 ve son olarak N yerine 15 yazarsak 16 bölü 16, hepsi birer tam sayı çıkar. Hangi terimlerin değeri tam sayıdır diyor. Hemen yazıyorum. A1, A3, A7 ve A15 dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik 9. soruya. AN dizisi 2n artı 1 bölü n artı 2 dizisinin ilk iki terimini bulunuz. Arkadaşlar dizinin ilk terimi A1'den başlar. Dolayısıyla bana A1 ile A2'yi bulunuz diyor. A1 n yerine 1 yazdım. Ne olur n yerine 1 yazarsam 3 bölü 3 yani 1 çıkar. A2'yi bulalım. İkinci terimini bulalım. Nedir? N yerine 2 yazacağız. 5 bölü 4 olur. Soru da burada biter. Hemen geldik 10. soruya. Arkadaşlar genel terimi AN eşittir 7 eksi xn bölü 3n artı 14 olan dizisi sabit dizi ise. Böyle verilen bir dizinin sabit dizi olabilmesi için n'lerin katsayılarının oranı sabit sayıların katsayılarının oranına eşittir. Bakın soruda bizi yanıltmaya çalışmışlar. N'yi diğer tarafa yazmışlar. O zaman n'nin katsayısı pay kısmında kaç? Eksi x. Payda kısmında kaç? 3 eşit olacak sabit sayıların oranına, yani 7 bölü 14'e. 7 ile 14'ü sadeleştirdim. Ne oldu? 7'nin içinde 7 bir defa, 14'ün içinde 7 iki defa. Hemen içler dışlar çarpımı yapacak olursak x sayısını eksi 3 bölü 2 olarak buluruz. 11. soruda AN dizisi için AN artı 1 eşittir AN artı n biçiminde tanımlanıyor. A1 5 olduğuna göre A8 kaçtır diyor. Arkadaşlar bu soru indirgenebilen dizilerdir. Ne yapalım? Ben direkt n yerine 7 yazarak başlıyorum. N eşittir 7 için. Niye 7 yazdınız hocam? Çünkü n yerine 7 yazarsam A8'e ulaşırım. Bu AN'i de bu tarafa atayım. Ne olur o tarafa atarsam? AN artı 1 eksi AN eşittir N olur. Hadi bakalım 7'yi yazdık. A8 eksi A7 eşittir kaç? 7. N yerine 6 yazdık. Ne oldu N yerine 6 yazarsak? A7 eksi A6 eşittir 6 çıktı. Ve böyle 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 N yerine 1 yazdığımda A2 eksi A1 eşittir 1 çıktı. Şimdi arkadaşlar bakın ne yapacağız? Eşitliğin her iki tarafını toplayacağız. Eşitliğin her iki tarafını topladığımızda sol tarafta A7'ler, A6'lar, A2'ler hepsi birbirini götürdü. Ne kaldı burada? A8 eksi A1. Diğer tarafta ne oldu? 1'den 7'ye kadar olan sayıların toplamı. Evet, 1'den 7'ye kadar olan sayıların toplamı nedir? N çarpı n artı 1 bölü 2'dir. O zaman ne yapıyorum? A8'i yazdım. A1 gördüğüm yere 5 yazdım. Eşittir. Diğer taraf 7 çarpı 8 bölü 2 çıktı. Ne oldu? 8 ile 2 sadeleşti. 4, 7 kere 4 28. 28'e 5 eklersek 8. terimi 33 olarak bulmuş olduk. Geçiyorum bir sonraki soruya. 12. sorudayız. 12. soruda AN eşittir n kare eksi n eksi 42 bölü n artı 2 dizisinin kaç teriminin negatif olduğunu bulunuz diyor. Arkadaşlar bu sorularda ne yapacaktık? Eğer bu ifade çarpanlarına ayrılabiliyorsa ki ayrılabiliyor, hemen çarpanlarına ayıralım. Nedir bunun çarpanları? Şuraya yazdım. N eksi 7 ve n artı 6'dır. Aşağıdaki ifadede zaten n artı 2'dir. Bunların her birini 0 yapan değerleri bulalım. Bu 7, bu eksi 6, bu ise eksi 2'dir. Ne yapacağız? İşaret tablosu yapacağız. Hadi bakalım. Bulduğumuz değerleri en küçükten büyüğe doğru sıraladık. Eksi 6, eksi 2 ve 7. İşarete bakıyoruz. Ne karenin işareti artı, neyin işareti artı, artı ile başladık. Köküne geldik, eksi, köküne geldik, artı, köke geldik, eksi. Bana neyi soruyordu soruda? Negatif. Negatif ne demek? Eksi. Evet, bir burası, bir de bu aralık. Şimdi dikkat edeceğimiz bir husus var. Biz dizileri başlatırken ne dedik? Dizinin ilk terimi 1'dir. Yani A1'dir. Dolayısıyla N sayıları negatif değer alamaz. Bu aralığı alacağız. Bu aralık olmaz. O zaman burada eksi 1 var, onu da alamadım. 0 var, onu da alamadım. Ne aldım? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaç tane? Hemen bakalım kaç tane? 6 tane. 13. soruya geldik. Arkadaşlar bize bir aritmetik dizi verilmiş. 3. terimi 15'miş, 5. terimi de 21'miş. Hemen gelelim D'yi bulalım. D dediğimiz ortak fark A5 eksi A3 bölü 5 eksi 3'tür. A5 kaç? 21. A3 kaç? 15 bölü 5'ten 3 çıktı 2. 21 eksi 15 6, 6 bölü 2 3 olur. Ortak farkı 3 olarak bulduk. 10. terimi soruyor bize. A10'u ben İster 3. terime ister 5. terime göre yazabilirim. 3. terime göre yazayım. A10 A3 artı n'ye eşittir? 7D'ye eşittir. A3 kaçtı? 15'ti. Artı 7 kere 3 21. Hemen ikisini topladığımda 10. terimin 36 sayısına eşit olduğunu bulacağım. 14'e geldik. Diyor ki 14. soruda 2 ile 44 sayılarının arasına artan bir aritmetik dizi oluşturacak şekilde 4 terim yerleştiriliyor. Buna göre oluşturulan dizinin 4. terimi kaçtır diyor. Ne yapacağım arkadaşlar? İlk terimim benim A1'im kaç? 2. Peki 44. kaçı terim olacak bilmiyorum ama neyi biliyorum? Bu ikisinin arasına 4 terim yerleştirecek. Hemen yerleştirdim. 1, 2, 3, 4. Ne oldu? A1, A2, A3, A4, A5 ve A6 oldu. Yani bana dizide A1'i de vermiş, birinci terimi de vermiş, 6. terimi de vermiş. Neyi soruyor? 4. terimi A4'ü soruyor. İlk yapacağımız hamle ne burada? Ortak farkı D'yi bulmak. Hemen ortak farkı buluyoruz arkadaşlar. Ortak fark nasıl bulunuyordu? D eşittir A6 eksi A1 bölü 6 eksi 1. Yani 44 eksi 2 bölü 5. Ne çıktı buradan? 42 bölü 5 olarak çıktı. Dizinin ilk terimi A1 de 2 olarak verilmişti. Bana dördüncü terimi yani A4'ü sormuş. A1 artı 3 çarpı D'dir. A1 kaç? 2 artı 3 çarpı 42 bölü 5. Ne oldu? 42 ile 3'ü çarparsak hemen şurada burası kaç çıkar? 126 çıkar. 5 kere 2 10 topladık. 136 bölü 5 oldu doğru cevap. 15. soruya geldik. Arkadaşlar ilk n teriminin toplamı Sn eşittir n kare artı n olan dizinin 7. terimi kaçtır diye soruyor. Yine kurallardan yapacağız. Ne vardı bizde kural olarak? A7 eşittir neydi? S7 eksi S6. O zaman S7'yi bulalım. Yani ilk 7 teriminin toplamından ilk 6 teriminin toplamını çıkartalım. İlk 7 teriminin toplamında 7'yi yerine yazacak olursam ne olur? 7'nin karesi artı 7. Eksi 6 yerine yazdım. 6'nın karesi artı 6. 7'nin karesi 49. 7 daha 56. Eksi 6'nın karesi 36. 6 daha 42. Çıkarttığımızda 7. terimi A7'yi 14 olarak buluruz. Ve geldik 16. sorumuza. Diyor ki 100 ile 300 arasında 5 ile bölündüğünde bir kalanını veren. Arkadaşlar ilk terim ne? A1 ne? 101 hocam. Kaça kadar gidecek? 300'e kadar gideceği için A2'yi de yazayım hemen. A2 kaç? 106. Devam ettim, ettim, ettim. Kaçı terim olduğunu bilmiyorum. 300'den küçük olacak ve 5'e bölündüğünde bir kalanı verecek. 296. Şimdi ne yapacağım?
Terim sayısını bulacağım. Terim sayısı nasıl bulunuyordu terim sayısı? Son terim 296 eksi ilk terim 101 bölü artış miktarı artı 1. Hadi bakalım. 296'dan 101'i çıkarttığımızda ne olur? 5, 9 ve 195 bölü 5. 195'i 5'e bölersek 39, bir daha 40. Yani 296 değeri olan terim 40. terimmiş. Bize bunu sormuyor. Bize diyor ki bunların toplamı, yani S40'ı soruyor. S40'ın formülü neydi arkadaşlar? N bölü 2, yani 40 bölü 2 çarpı A1 yani 101 artı A40 yani 296. Hadi bakalım işlemimizi yapalım. S40 eşittir 40 bölü 2 20. 101 ile 296'yı topluyorum. Ne olur? 397. Hemen 2 ile çarptığımda 7 kere 2 14, elde var 1. 2 kere 9 18, 1 de elde 19, elde var 1. 3 kere 2 6, 1 de elde 7. Buradaki sıfırı da attık ve işlemimizi 7940 olarak bulduk. Birinci bölümümüz burada sona erdi. Sabırsızlıkla ikinci bölümü beklediğinizi biliyorum ama sizden bir isteğim var. Bu soruların her birini durdura durdura çözümlerini kendiniz yapacak şekilde bir daha çözün. Anlamadığınız veya takıldığınız bir yer olduğunda mutlaka yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Part 2'de görüşürüz.